Ay benim karanlığın içinde oturuş. Kalkıp duş falan alacağım. Ay ne kadar yanmışım. Ten rengime bakın. Oha. Neyse bugün... Neyse böyle açmayacağım videoyu, bekleyin. Bugün beraber ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün beraber temizlik yapacağız. Evet. Böyle bir video çekmek istedim. Dedim ki şu an sesim ne kadar çatallı. Abi ne kadar yandın sen. Oha. Neyse arkadaşlar, herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan. Bugün beraber temizlik yapacağız. Beraber evde bir gün geçireceğiz. Öyle yani vlog çekeceğim aslında ama temizlik vlogu gibi düşünün. Ama evdeyim bütün gün. Yani böyle karantinada yaptığımız tarzda vloglardan gibi düşünebilirsiniz. Öyle. Çünkü şu an burası çok dağınık. Arkadaşlarım falan kalmıştı. Yatak yapmıştım. Onlar falan da duruyor. Hiçbir şeyi kaldırmadım. Birazcık kumlu falan yerler. O yüzden dedim ki bugün böyle bir gün olsun. Bugün temizlik yapıyorsun dedim. Şimdi ben bir gidip bir tıraş olacağım. Bir kahvaltı yapacağım. Temizlikten sonra da bir duş alırım. Çünkü duşu şu an almayacağım. Alacaktım normalde. Gerçi dün aldım. Yüzdükten sonra. Benim her şeyi açıklamamda varım. Günaydın bu arada. Yani saat 3.30. Ben bir ara uyandım. Sonra tekrar uyudum. Kalktım falan. Yataktan kalkamadım asla. O yüzden dedim ki kalk şu videoyu çek. Bir uyan, bir kendine gel. Şöyle bir enerji, şöyle bir vur. Şimdi bir yemek yiyeyim. Aşağı gidiyoruz beraber şimdi yemek. Gittim, tost yedim ve şu an saat 8.30 falan. Asla kalkmadım yerimden sonra. Asla. Videoyu yarın çekerim diye <laughs> düşündüm. Bugün yokum. Yokum. Bugün bitirdim bugünü yani. Öyle. Ay. Şöyle bir adet şeyim var. Yani 100 yıllık falan. Ama bu işime yarıyor bazen. Bu arada vazgeçtim ve toplamaya karar verdim. Şu an saat... Ay nefes nefese kaldım. Hızlı geldim. Bir dakika. Bugün tek yaptığım şey gerçekten bakın. Kalkıp dişlerimi fırçaladım. Yüzümü yıkadım. Yattım. Hiçbir şey yapmadım ya. Hiçbir şey. Neyse böyle günlerde vardır. Böyle günlerde yaşanır. Mesela buraya gelirken burası bu arada anneannemlerin evindeyim. Yazları buraya geliyorum daha çok. İstanbul'a çünkü daralıyorum. Yani seviyorum çok İstanbul'u ama içim daralıyor, böyle bir şey alıyorum. Neyse. 3 tane kitap getirdim bakın. 3. 1 ya da 1,5 ay falan buradayım. Birinci kitabın sadece yarısındayım daha. Utanmadan getirdim hepsini. Kendimden çok fazla şey bekliyorum bazen ama Üzülmüyorum. Yapamıyorsak da illa okuruz. Yaparız. Ne kadar yandım ya. Gitgide ten rengim böyle bronzlaşıyor gün geçtikçe. Neyse şimdi başlayabiliriz. Aa, nefesim niye düzelmiyor? Ne oluyor? Bu arada sigarayı bırakmaya karar verdim. Dün akşam. Dün zaten az içmiştim ama dün en son işte akşam içtim böyle 9 falandı. Bugün hiç içmedim. Bir daha da içmeyeceğim. Bitti. Gerçekten bitti. Yeter. Bir çöp poşetimiz var. Şöyle bir çöp poşetimiz var. Bu arada ilk defa böyle bir şey çekiyorum. O yüzden açılar maçılar falan filan ding dong olmazsa kusura bakmayın. Ya biraz böyle muhabbet ederken bir şey yapıyormuşum gibi düşünebilirsiniz. Böyle FaceTime yapıyoruz gibi düşün. FaceTime yapıyoruz, ben temizlik yapıyorum ve muhabbet ediyorum. Tek başıma. Yani bence görüyorsunuz. Neyse burası bu arada çatı katı olduğu için bana ufak boy açısından şu ay yamuk duruyor. Aynı yere geri koymama koptum yani. Hava 100.000 derece olduğu için klimasız tabii ki bunları yapmam imkansız şu anda. Bir de sürekli karınca geliyor buraya. Burada Migros'un ya yazlık yer olduğu için çok böyle bir şey yok ama Migros var. Yani bunlar içilmez diye düşünüyorum. Neyse Migros'un ay klimanın sesi çok gelecek mi acaba? Ya benim sesimle alakalı sıkıntım olduğunu söylemişsiniz böyle son videomda. Evet var çünkü telefonumun ses alma yeri bozuk. Olduğu kadar <laughs> yapacak bir şey yok. Zaten yıllardır gerçekten YouTube'a video çekiyorum ama böyle zamanında da şeyim yoktu. Böyle tripodum yoktu bir ara. İşte ne bileyim doğru düzgün çekemiyordum. Bir şey bozuluyordu, ekran duruyordu falan. Hep bir sorunlarım oldu. Böyle bir kanal. Sorun. Peçete. Şurada bir çekirdek yenmiş. Film izlerken çekirdek bombalamıştım. Onun çöpü. Gitsin. Şuraya da birkaç tanesini atmışım. Gitsin. Bu jelibonlar çok güzel. Şu yumurta olanını. En güzel o. Diğerlerini yemiyorum. Sevmiyorum normalde bu arada jelibon çok seven bir değilim ama onu çok sevdiğim için sadece gidip onu alıyorum. Bütün gün yattığım için burada bir tane daha brownie çöpü olmalıydı. Benle beraber bir de arkadaşım da yedi. Bir tanesini buldum ama. Yattığım için kemiklerim ve sırtım kapalı şu an kilitli. Orada yoklar. Açılmam lazım. Neyse şimdi şurada bir adet cımbız duruyor. Elimin içine bir şey girmişti. Onu aldım. Şöyle bir örtü ve buraya çok kaymış. Arkası boş duruyor. Biraz geri çekeceğim onu.
Ay, ayağı koptu gene. Neyse en azından bu da bir şeydir yani. Neyse bu yazı burada geçirmeyi tercih ettim. İstanbul çok yorucu ve iyi gelmiyor yani. Beyazları yıkayacağım. Siyahları da yıkayayım. Balkona asayım, zaten hava biliyorsunuz ki 198 derece olduğu için 5 dakikada kuruyor. Akşam olsa bile. Böyle kalıyorum burada. Yani tek ayakta durabildiğim yer şu an tam burası. Buralara gidemiyorum. <laughs> Neyse beyazlarımdan bir tek bunu yıkayacağım çünkü şu ne? Siyah tişört. Bu da tişörtüm. Aynen bunu. Bunları yıkayacağım. Şu sıla havlu temiz. Geçen yıkadım yeni. Dün kullandım da. Bunlar sahile giderken kullandım. Ha, dur. Bunun içinde güneş kremi. Şöyle bir çanta. Arkadaşım hediye almıştı bana. Ya ben böyle videolar izlemeyi seviyorum mesela. Ne bileyim temizlik videosudur, bir yerde düzenleme videosudur. O sırada ama kişinin muhabbet etmesini de seviyorum. Ya etmese de izliyorum gerçi, fark etmiyor. Çünkü YouTube'dan çok şey izlediğim için önüme çıkan her kanala bakıyorum genelde çok. Önyargılı yaklaşmıyorum yani karşıma çıkan videolara. Bu kilitli mi? Evet. Her yerde eğilerek dolaşmak çok zor. Okey küçük ama şeyden dolayı da ben de uzunum. Yani 1.92 boyum var. O yüzden doğal olarak sığmamam çok normal. Bu da yıkansın. Şimdi şöyle dönün. Görüyorsunuz ama burada mutfak gibi bir şey var. Böyle lavabomsu bir şey var. Buradaki çöpleri alıyoruz. Bira ve Türk kahvesi çöpü. Şimdi buradaki suları arkadaşlarımın da, o yüzden bunları kettle'a dolduracağım. Birkaç gün olduğunu hatırlamıyorum. Buraya doldur. Ve bunları atış. Şurada. Bu kaldı. Bu da yedek dursun.
Da temiz. Ama bunlar hep kullanılıyor. O yüzden burada kalmaları ok. Kendileri boykot ama alınmış. O yüzden yapacak bir şey yok. Çöpe atmayacağım. Yani. Şuraları bir sileyim. Yani görüyorsunuz bence. Ama işte öyle bir açı isterdim ki böyle ben de gözükeyim. Ama öyle bir açı yok. Neyse. Beni de görüyorsunuz. Ama işte burada böyle durmaktan boynum kopuşlarda. Şuna bakın. Çok tatlı. Kedilerimi özledim. Ya tek başınızayken ne yapıyorsunuz? Yani ben tek başımayken gerçekten yapacak bir şey bulma konusunda çok zorlanıyorum. Yani bütün gün yapacak bir şey bulma konusunda çok zorlanıyorum ve bütün gün yatıyorum. Bu bence burada kalsın ya. Yani kullanılıyor sonuçta. Bu arada bunu ters koyduğum zaman suyu aşağı aktığı için üsttekiler daha ıslak kalıyormuş. Haberiniz olsun. Ama ben takıntılı olduğum için böyle koyacağım. Şuraları düzenleyip buradakileri şu deponun içine alacağım. Örtüyü katlayalım. Böyle yaptıktan sonra bir anda şey hissi geliyor ya. Evet, şu anda insana dönüşmem lazım tekrardan. Hissiyle o geldi şu an ve o geldiği için de bunu yapmak zorundaydım. Çünkü yarın daha güzel bir güne uyanmak istiyorum. Daha ferah bir güne uyanmak istiyorum. Daha iyi hissettiğim bir güne uyanmak istiyorum. Bugün de kötü hissederek uyanmadım ama bütün gün rotladım yani. O yüzden boş bir gündü. Beyaz ışık kadar kötü hiçbir ışık olamaz yani. Şuna bakın, direkt bütün vibe, bütün şey gitti. Yok etti her şeyi. Yokum. Yastıkları aşağı indirdim. Bir de böyle yapayım bence. She is her. Bakın arkadaşı da var. Sıçtım. Oradayım. Ya bu yastıklar nereden buraya geldi? Nasıl? Nasıl olabilir? Kapak yapacağım bunu. Oradayım. Ben niye böyle nefes alamıyorum? Bak sigaradan. Görüyorsunuz değil mi? Bırakıyorum.
Benim bir insan olarak daha çok hareket etmem lazım. Böyle zamanlarda insan bunu anlıyor. Çok zor. Şey yapıyoruz. Oda turu yapıyorum size. Bakın böyle burada balkon var bu arada. Şöyle minik tatlış bir oda. Ayak TV ayaklarıma sakın bakmayın. Sakın. İlk önce bunu tabii ki de yıkayacağız. Bonbon. Vazgeçtim, beni buradan izleyin. Boş verin şimdi oradan. Zaten büyük ihtimal sesimi duymayacaksınız oradan. En azından burada birbirimizi duyalım. Yaz ayları ya genelde benim böyle hep geçmiş seneleri düşündüğüm zaman hep böyle aklıma yaz ayları gelir. Çünkü hep böyle yazın ekstrem işler oluyor, ekstrem işler değişiyor. Hep benim için böyle oldu yani yaz ayları böyle bir hep bir değişim süreci oldu benim için ama şimdi bu sene ben mesela yeni mezun oldum. O yüzden böyle bir boşluktadayım. Boşluktayım da aynı zamanda. Ne yapacağım bilmiyorum. İşte işe girme konusu var. Ne yapacağım konusu var. Nerede işe girsem, işte ne yapsam. Böyle şeyler var. İşte terledim. Neyse önemli değil. Çok umurumda değil. O kadar rahatım ki zaten. FaceTime'deyiz gibi düşünebilirsiniz. Ne yapacağımı bilemediğim bir yerdeyim. O yüzden bu da beni çok stres sokuyor bazen. Ama şu anda da şey yapıyorum kendi kendime böyle. Okey, şu an yaz aylarındasın zaten. İlla ki iş bulacaksın. Hani illa ki işe gireceksin. Hani stres olmana gerek yok diye kendimi sürekli telkin ediyorum. Ama insan ister istemez böyle kafasının içine tabii ki de şeytanlar geziyor. Böyle sürekli böyle kafamızdaki şeytanları suçluyoruz ama bence o da farklı bir yerden. Ama bizim de bir parçamız böyle hani o içimizdeki şeytanlarla da barışıp onlarla yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor bence. Çünkü onlarla yaşadığımız zaman aslında daha böyle özgürleşip evrimleşiyoruz bence karakter ve kişisel karakter olarak, kişisel olarak. Ve bu evrimleşme psikolojik açısından, mental sağlık açısından çok önemli çünkü yani kafanın içindeki dönen düşünceleri ve şeyleri geriye atmak yerine onları benimseyip, var olduğunu kabul ederek yaşayıp onunla bir birlik olmak çok daha iyi. Çünkü o düşünceler gitmiyor yani her zaman olacak. Olmaya da devam edecek ama o düşüncelerin bizi güçlü kılmasına izin vermemiz gerekiyor. Ama bu da çok zor. Aslında insan içindeki yeteneği ve şeyi başka bir şeye evirse ve onu yaşatsa aslında potansiyel o kadar çok ortaya çıkıyor ki ben şu an şeyin çok farkındayım yani. Kendi potansiyelimi kesinlikle %100'ünü vermiyorum şu an. Kesinlikle %100'ünü dünyaya göstermiyorum, kendime göstermiyorum.
Ama inanıyorum olacak. Başaracağım yani, bir şeyleri atlatacağız bence hepimiz. Bu yaz bence hepimiz için böyle bir, hem ülkenin durumu tabii ki de baz alınarak hepimiz için böyle bir şey oldu. Ne oluyor ya falan bir yaz bence şu an. Herkes için böyle oha yaz falan değil gibime geliyor. Çok böyle ne oluyor ya bir yaz yani. Hani gerçekten ne oluyor çünkü. Ne oluyor? Burası aslında şey olduğu için, koltuk olduğu için altında iki yorgan var. Üstüne de bir tane tek yorgan örtüp yatıyoruz burada. İşte kim gelip kalıyorsa öyle yatıyor. Ben de öyle yatıyorum. Anlatıyorum işte. Konuşuyoruz. Kafa o kadar çok mükemmelliyetçiliğe kurgulanmış ki YouTube'a ya da işte TikTok'a, Instagram'a falan içerik üretirken böyle çok düşünüyorum. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, işte güzel bir şey yapayım, şey yapayım. Ondan sonra diyorum ki aman boş ver. Herhangi bir şey çek at işte, hani niye bu kadar düşünüyorsun diyorum. Ya oraya bile, o eğlendiğim şeyi bile kendime böyle bir yaratıcı olmam gerekiyormuş, çok iyi olması gerekiyormuş hissiyatı şey yapıyorum. Ama öyle olmasına gerek yok aslında, hani çok iyi olmasına, mükemmel olmasına gerek yok. Hissettiğim ve istediğim gibi çekip atabilirim sadece. Ya öyle yapıyorum tabii ki. Ama oraya gelene kadar yani kafamda şey düşünüyorum. Ne çeksem, işte ne yapsam, bunu çeksem insanlar sıkılır mı? Mesela şu an bunu çekiyorum, insanlar sıkılır mı? İşte insanlar bunu izler mi falan. İnsanlarla etkileşimde olmayı seviyorum. İletişim halinde olmayı seviyorum. Bir şeylerimi paylaşmayı ya da benimle aynı hisleri paylaşan insanlarla denkleşmeyi seviyorum. O yüzden bunu yapıyorum. Öyle insan ya temizlik yaparken iç dökmemdeyim. Şimdi yeni bir oyun çıkmış. Acaba diyorum ki oyun mu oynasam? Ama benim bilgisayarım oyun oynamayı kaldırmayabilir. O da var. Ay şimdi en zoruna geldik. Yorgan takma. Şimdi bunu açıyoruz. Burada köy gibi bir yerdeyim. Zaten. Burayı çok seviyorum o yüzden. Odayı süpüreceğim, tıraş olacağım ve duş alacağım. Klima bile burayı soğutmuyor gerçekten. O kadar sıcak ki hava, anlatamam. Yani biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu kalp yerinde durmuyor. Hadi yerleştirelim. Şunu artık. Damn. Yatağım böyle oldu. Şunu da atacağım şuraya. Sonra da buraları süpürmeye geçeceğiz. Ya bu yastıklar.
Şimdi bitti. Bir mola verdim. Reels kaydırmaya <laughs> başladım bir anda, oturuyorum sadece. Bir tane kadın işte arkadaşımı, sevgilisi mi bilmiyorum işte kimle gidiyorsa Yunanistan'a gitmiş. Odasının küçük bir havuzu var böyle. İnanılmaz bir gün batımında şarap içiyor falan. Of, o kadar isterdim ki şu anda orada olmak. O kadar isterdim ki. Bugün mü, dün mü ne bir tane TikTok <laughs> gördüm. TikTok'ta şey diyor işte, birini gördüğünüz zaman onu kıskanmayın. İşte şey deyin. Allah'ım bana gelecekteki hayatımı gösterdiği için teşekkür ederim deyin. Demek ki ben gelecekte Yunanistan'a gideceğim, oradaki otelde kalacağım ve o havuzda yüzüp o şarabı içeceğim demek oluyor bu. Teşekkür ederim Allah'ım bana bunu gösterdiğin için şu an. Bu olmazsa bu arada olacak ama neyse, ama bak şu an işte bir sigara bomba giderdi. Bomba. Neyse, odanın son halini bir göstereyim şöyle size. <laughs> Çok büyük bir oda olduğu için göstermesi çok uzun sürecek ama bir göstereyim.
Şuradan şöyle geldiğimizde çıkıyoruz. Solda küçük bir masamız, temiz, tertemiz, harika. Sehpanın başucumdaki suyum yanımda tertemiz duruyor. Yepyeni bir su. Mutfakımsı alanım. Burada bu hanımefendi Queen The Fame sandalye bu şekilde burası.
Şimdi de beraber tıraş olacağız. Bir akşam dişi fırçalaması çünkü bir daha yemek yemem herhalde bu saatten sonra. Saat 10 bu arada şu an. Yatış. Sonra video editler, yarın paylaşırım hemen. Ah! Sakın. Bakın şurada şöyle küçük bir ayna var. Şimdi buraya bakarak tıraş olacağız. Kamerayı döndüreyim. Şükür. Şükür yani var ya, o yumuşacık buraları da şuraya alamamışım. Alalım. Su için. Su. Ay bir de bakın, bu dünyadaki en iyi şampuan budur. İnanılmaz güzel kokuyor. Alın. İndirimdeydi, 150 lira mı ne o? O kadar iyi geldi ki anlatamam. Giyinip geliyorum ve bu videoyu kapatıyoruz artık. Çok uzattık. Yeter. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Güzel bir video olmuştur. Daha çok isterseniz böyle şeyler yaparım belki. Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve bana abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.